Canlar selamlar. Bugün size üyelik sisteminden bahsedeceğim. Yani YouTube kanalıma üyelik sistemini sonunda açtım. Buradan rozetleri de zaten görüyorsunuz. Rozetleri falan her şeyi ayarladım. İlk ay rozeti Vice City yumruk simgesi. Birinci ayda Vice Testere simgesi. İkinci ayınızı doldurduğunuzda Max Payne simgesi. Altıncı ayınızı doldurduğunuzda Carl Johnson. 12. ayınızı doldurduğunuzda da Hellfish, yani bu GTA Long Night'taki açılıştaki Hellfish simgesini koydum. Nedense bilmiyorum. Onu koyayım dedim. 12. ayda da bu rozeti elde ediyorsunuz. Emojiler de burada şimdilik. Onun dışında ne yapabilirim? Ne gösterebilirim? Şuraya gösterebilirim. En düşük üyelik 7,5 lira. Carl Johnson üyeliğinin adı. Max Payne üyeliği 25 lira. Tommy Vercetti üyeliği 100 lira. Bu da final görevi boss'u üyeliği de 350 lira. Bu zaten büyük destek, teşekkür anlamında. 7,5 lira dediğim gibi en düşük üyelik. Bundan ne var? Yorumları yanıt önceliği var. Max Payne üyeliğinde, yani 25 lira üyelikte ne var? Yeni videolara daha erken erişim. Videoların sonunda isminizden bahsederim. Bunu söylemişim. Tommy Vercetti üyeliği, yani 100 liralık üyelikte ne var? Beraber oyun oynayacağız. Rainbow Six Siege, CSGO gibi oyunlar oynayabiliriz. Sosyal medyadan bağlantı kurabilirsiniz bende. Bir de bu üyeliği alanları özel videolar. Bir de son olarak final görevi boss'u. Final görevi boss'u üyeliğinde de bunların hepsi var. Burada sayılanların hepsi var. Artı olarak kanalın hakkında kısmına isminiz yazılıyor. Teşekkür mahiyetini, teşekkür niyetini. Gerçi tüm üyeliklere teşekkür ederim sonsuz ama bunun ismini yazarız yani. Bunun ismini yazalım yani. Bu yoksa yazmazsak haksızlık olur. En baba üyelik bu çünkü. Anlatacağım bunlar. Üyelik sistemini açtım. Rozetler vesaire emojiler de hazır. En düşük üyelik dediğim gibi 7,5 lira. Üye olmak isteyen olursa sevinirim. Gayet de makul fiyat yani. Şimdi buna da makul fiyat demeyen olursa, yani bu fiyat ne pahalı diyen olursa artık yuh diyeceğim yani. Gayet de mantıklı bir fiyat, mantıklı bir üyelik sistemi kurmuşum diye düşünüyorum. Buradan da ilk üyem Şurab'a selam olsun. Teşekkür ederim kendisine. Bu arada bu söylediklerimi de harfiyen uygulayacağım. Burada yazılan üyeler özel videolar vesaire gelecek yani kademesine göre. Onda bir sıkıntı yok. Özel videolar, ne bileyim bağlantı kurma vesaire onlar gelecek. Onları uygulamaya çalışacağım. Her ne kadar hiçbir üye ve üye olmadan kişileri ayırmamaya çalışsam da yani üye olanlara yine de ayrıcalığını göstermem lazım. Çünkü adam bir üye oluyor, bir ücret veriyor ve ben de onun karşılığını vermem lazım yani. Diyeceklerim bu kadar canlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Fiyatlardan memnunsunuzdur. Üyeliğe size davet ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.